Merhaba arkadaşlar, Sonuna Kadar Oyun Online'dan herkese merhaba. Ve bugün sizlerle Google Chrome'a nasıl tema resmi koyulur onu göstereceğim. İşte ben böyle yaptım. Nasıl tema resmi koyulur? Şu çarpının altından şuna basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Sonra da burada oturum açın yazıyor en altta. Sonra Chrome uygulaması oturum açın diyor. Sonra görünüm diyor. Tema al diyoruz. Tema al diyoruz. Sonra böyle şeyler çıkıyor işte. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Ben bir günlük Freddy'yi yaptım. Five Nights at Freddy'nin bir günlük özel şeyi vardı. İsterseniz hani hepsini yapabilirsiniz. Adı neydir? Evet. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani Lamborghini falan var burada. İşte hepsini göstereyim. Bunlar var. Amerika var. Die Team var. Ateş ejderhası var. Fire Horse Chrome Team diyor. Batman Arkham Origins'in resmi var. Sonra Mickey Six Cake Team var. Call of Duty var. Black Ops 3. Pikachu var. Pikachu Team. Hepsini göstereyim. Kaan, sen bu videoyu izliyorsan şurada Deadpool var. Hani aşağıda da Deadpool var. Flash var burada da Flash. Burada Barcelona var. FC Barcelona Soft Team. Ben onu koyacaktım ama Freddy biraz bir daha hani kapatmak istemiyorum. Star Wars var burada. Kaan, sen bu videoyu izliyorsan, ay Kaan, sen bu videoyu izlersen burada bir sürü şey var işte, sen de yapabilirsin, ben yaptım. Çok şekil görünüyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Sonuna Kadar Online'a abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.